Zihnin huzurundan günaydın. Bugün bu kısa ama etkili meditasyonla güne daha huzurlu ve enerjik bir başlangıç yapacağız. Rahat bir şekilde otur veya uzan, gözlerini kapat ve dikkatini nefesine ver. Yeni bir güne uyanmanın mutluluğunu hisset. Gözlerini kapat ve birkaç derin nefes al. İçine çektiğin hava seni canlandırıyor, dışarı verdiğin hava ise tüm yorgunluğu ve ağırlığı götürüyor. Burnunuzdan derin bir nefes alın. Nefesinizi birkaç saniye tutun. Şimdi yavaşça verin. Her nefesinizle birlikte bedeniniz gevşiyor, zihniniz sakinleşiyor. Tekrar derin bir nefes alın ve nefesinizin sizi taze enerjiyle doldurmasına izin verin. Bugün benim için güzel bir gün. Kendimi sevgiyle kabul ediyorum. Hayatın bana sunduğu güzellikleri fark ediyorum. Bolluk, huzur ve sevgi beni sarıyor. Güvendeyim ve her şey olması gerektiği gibi akıyor. Hayatım bolluk ve bereketle dolu. Evrenin bana sunduklarını minnetle kabul ediyorum. Para, sevgi, mutluluk hayatıma özgürce akıyor. Ben her şeyin en iyisini hak ediyorum. Bugün enerjik ve güçlüyüm. Bedenim ve zihnim uyum içinde. Bugün harika fırsatlarla dolu. Hedeflerime doğru ilerliyorum. Günün güzelliklerini kucaklıyorum şimdi. Hayatınızdaki güzel şeyleri düşünün. Sahip olduğunuz her şey için şükredin. Sağlığınız, sevdikleriniz, yeni bir güne uyanma şansı. Teşekkür edin. Ve bu güzel duyguyu içinizde hissedin. Ben değerliyim. Kendimi seviyor ve kabul ediyorum. Bugün kendime nazik davranıyorum. Kendi ışığımı parlatmaktan korkmuyorum. Her an gelişiyor ve büyüyorum. Bugün için şükrediyorum. Beni seven insanlara sahibim. Hayatın sunduğu güzellikleri görüyorum. Her nefesim bir hediyedir.
Şimdi boynunu hafifçe sağa ve sola çevir. Omuzlarını yavaşça yukarı kaldır ve bırak. Ellerinle hafifçe dizlerini ovuştur. Bedenin hareket etmeye hazır. Şimdi yavaşça gözlerini aç. Güne huzurla ve farkındalıkla başlamaya hazırsın. Bugün senin günün. Kendine teşekkür etmeyi unutma. Harika bir gün geçirmeni diliyorum. Başka videoda görüşmek üzere, sevgiyle kal.